Sınavımızın 7. sorusu çok kapsamlı bir soru. Fx fonksiyonu verilmiş. Mutlak değer içerisinde x eksi 3 artı 4 fonksiyonunun değerini ve artan azalan olduğu aralıkları bulalım. Öncelikle mutlak değerli bir fonksiyonun fx eşittir, şuraya bir yapıştıralım. Mutlak değer içerisinde x eksi 3 artı 4 fonksiyonunun biz grafiğini çizmek istiyorsak ya da bunu yorumlamak istiyorsak parçalı fonksiyona çevirmemiz gerekir. Parçalı fonksiyona çevirmek için de beni dikkatli seyredin. Mutlak değer içerisindeki x eksi 3 ifadesi var ya, onu 0 yapan x değerini bulun. X eksi 3 eşittir 0, yani x eşittir 3. Bu bizim için kritik bir değer. Bu 3'ü ortaya alacağız. Sol tarafına x eğer 3'ten küçük olursa, sağ tarafına x eğer büyük eşit 3 olursa diye iki tane ayrı fonksiyon yazacağız. Bu da bizim parçalı fonksiyonumuz olacak. X 3'ten küçükse mutlak değerli ifadenin içerisindeki x eksi 3 var ya, buranın negatif olduğunu anlarız. X 3'ten küçük bir değer, mesela 0, 0 eksi 3 eksi 3 gelir. Yani orası negatif. O zaman dışarıya eksi x artı 3 olarak çıkar. Eksi x artı 3 artı 4'ü düzenlersek eksi x artı 7 fonksiyonunu elde ederiz. Peki eğer x 3'ten büyükse o negatif dediğimiz yer artık pozitife dönüşür. Bu durumda x büyük eşit 3 için x eksi 3'ü dışarıya olduğu gibi çıkartırız. Artı 4 düzenlersek x artı 1 yapar. Artık f fonksiyonu parçalı olarak yazabiliriz. Fx eşittir eksi x artı 7 ne zaman? X 3'ten küçük olduğu zaman. X artı 1 ne zaman? X 3'ten büyük eşit olduğu zaman. Bir sonraki sayfadayız. Parçalı fonksiyondan faydalanarak grafiğimizi çizebiliriz. X küçük 3 için bir tablo hazırlamakla başlayalım. Öncelikle x'e sınır değeri olan 3'ü vereceğiz. Eğer x'e 3 değerini verirsek eksi x artı 7'den eksi 3 artı 7 yani y değeri 4 gelir. Şimdi x'e 3'ten daha küçük bir değer verelim. Mesela 0 değerini. Mümkün olduğunca 0 değerini verebiliyorsak sınırlarımızın içerisinde ise vermeye çalışalım. X yerine 0 verdiğimizde y değeri bu kez 7 gelecektir. Şimdi koordinat düzlemimizi yapıştıralım ve 3,4 noktasını bulalım. İçi boş olarak işaretleyelim. Gerçi içi boş olarak işaretleyeceğiz ama bu ikinci tabloda dolacak. Bunu unutmayın. Noktalar üst üste binecek. Şimdi sıra geldi 0,7 noktasına. Bu noktayı da işaretleyelim. 3,4'ten başlayarak 7'ye doğru bir ok çizeceğiz. İlk kısmımızı tamamladık. Şimdi ikinci tabloya yani x büyük eşittir 3 için olan kısma geldik. Hemen tablomuzu yapıştıralım. X yerine sınır değerimiz olan 3 değerini gene vermeyi unutmuyoruz. Eğer x'e 3 verirsek y değeri 4 gelecek. Bu kez x'e 3'ten daha büyük bir değer, mesela 6 gibi bir değer verdiğimizde sonuç 7 gelecek. Sevgili dostum, öncelikle x 3,4 noktasını bir işaretleyelim. Bu kez buranın içi doldu. Neden? Burada eşitlik var. X büyük eşit 3 diyor. Yani içi dolu bir nokta işaretleyeceğiz. 6,7 noktasını da işaretleyelim. X'in 6, y'nin 7 olduğu nokta burası olsun. Şimdi Bu sefer 3,4'ten başlayarak 6,7'ye doğru bir ok çizeceğiz. Artık bizim grafiğimiz tamamlandı. Fonksiyonumuzun minimum ya da maksimum olduğu bölgeleri söyleyebiliriz. Grafiğe bakar bakmaz anlıyoruz ki bizim minimum değerimiz y eşittir 4 değeridir. Yani f minimum eşittir 4. Sıra geldi artan azalan olduğu bölgeye. Kritik noktamızın 3 olduğunu unutmayın. X'in 3'ten küçük olduğu bölgelerde fonksiyonumuz eksi x artı 7 idi. Yani x'in katsayısı eksi. Eğer katsayı eksi ise eğim de negatiftir ve bu aralıkta bizim fonksiyonumuz azalandır. Eksi sonsuzdan 3'e kadar azalan bir fonksiyon. Peki x 3'ten büyük ya da eşit olduğunda ne olacak sevgili dostum? Bu sefer fonksiyonumuz x artı 1, yani x'in katsayısı artı. Eğer katsayımız artıysa eğimimiz de artı demektir ve artan bir fonksiyona sahibiz demektir. İşte budur.